E, mumbar yediniz. Bizim sormak istediğimiz şu: mumbarın damak tadı veya mumbarda en çok sizi mumbar tercihi yaptıran tat nedir?
Şimdi onu ben size açıklayamam. Şu an herkesin damak tadı farklı ama çok güzel. Yani kimisi şırdanı sever, kimisi mumbarı. Anlatılmaz yani, gelsin yesin yaşasınlar.
Teşekkür ederiz. Biz de diyoruz ki mumbar, şırdan Oğuz Dayı'da yenir.
Teşekkür ederim.
Sevdiğimiz, saydığımız bir abimiz olduğundan dolayı, bir de kaliteli dürüst e, iş yaptılar, yaptıklarından dolayı tercih ediyoruz. Damak tadı olsun, işi kaliteli olsun. Her şeyi özgüvenle yapıyor. İşini severek yapıyorlar. Ondan dolayı da biz burayı tercih ediyoruz. Dostlarımızla birlikte her yerde övüyoruz kendilerini zaten. Dostlarımızla birlikte her gece geliriz. Yani iki güne bir değil, her gün geliriz buraya. Ondan dolayı burayı biz tercih ediyoruz. Hem temiz hem ferah yer olduğu için bundan dolayı.
Evet, şu anda buranın asıl sahibi, dayıların dayısı Şırdancı Oğuz dayının yanındayız. Bu güzel damak tatlarını veren, bu güzel menüyü hazırlan, hazırlayan değerli Şırdancı Oğuz dayı. Hayırlı akşamlar, hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, öncelikle bir Şırdancı Oğuz dayıyım ben. Ee, şırdanlarımız çok güzeldir. Her kişi tav- tavsiye ederim. Arkadaşlar yedi, beğendi. Ee, tadını beğenmezseniz ücret ödemeyin. Bumbarımız var, şırdanımız var, kırk kadımız var, kokoreç var, kavurma var. Buyurun gelin arkadaşlar. Üretimini biz yapıyoruz. Benim hanım yapıyor. Zahide Doğan. E, esas üretimini o yapıyor. Biz sade sunuyoruz.
Ee, ben ben burada bir şeye dikkat ettim şu anda. Ee, yenge hanımın ismini söylerken titreme başladı sizde.
Korkuyorum efendim, ne yapayım? Avrattan korkmayan kafir.
Evet, Şırdancı Oğuz dayı'dayız. Devam ediyoruz. Bir bayan olarak bizim haber muhabirimiz değerli Nur Hanım'ı buraya çağırıyoruz. Çünkü mumbardan ve şırdandan kendisi birebir tattı. Onun da fikirlerini almak istiyoruz. Hoş geldin.
Hoş buldum. Ee, öncelikle güzeldi. Yani ben ilk defa denedim. Güzeldi.
Beğendin yani.
Evet, çok güzeldi.
Kaç porsiyon yediniz?
<laughs> Yani iki porsiyon yedim, o kadar ki güzeldi.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet. Ee, müşterilerimize ve Osmaniye ve dışarıdan gelen yeri itibariyle çok güzel bir yerdesiniz. Musa Şahin Bulvarı, Devlet Bahçeli Caddesi ve bir tarafında da e, anıtın olduğu, e, Şehitler Anıtı'nın ve Türk bayrağı asılı olan bayrakların olduğu bir merkezi noktadasınız. Müşterilerimize ne söylemek istersiniz?
Tatmasını isterim. Şırdanlarımız çok güzeldir. Tatsınlar, ondan sonra konuşsunlar. Ben e, malımın arkasındayım.
Beğenmezlerse?
Beğenmezlerse ücret ödemesinler efendim.
Evet, iddialı konuşuyor Oğuz Dayı. Oğuz Dayı'ya özel bir sorum olacak. Dayı, dayı nereden geliyor?
Efendim? Öyle arkadaşlar beni öyle tanıyor zaten Osmaniye'de. Hep dayıdır. Adını da öyle koyduk, Şırdancı Oğuz Dayı diye. Burada şırdanlarımız var, kırk katımız var, bumbarımız var. Hepsi burada mevcuttur. Kokorecimiz var. Kavurma var. Hepsi var burada. Tatmalarını isterim arkadaşlarım. Tatsın, beğenmezse hesap ödemesin, ücret ödemesin. O kadarlık iddialıyım yani.
Şöyle müşterilerimiz de var. Hiç şırdan yememiş. Şırdanın nereden yapıldığını bilmiyor. Onunla ilgili müşterilerimize, yeni yiyecek olan müşterilerimize söylemen gereken neler var?
Bu koyun şeyi, bu e, şırdanı. Yani bu midesi oluyor. Temizliyorsun. on kere yıkıyorsun en azından. Ondan sonra dolduruyorsun avcarlayıp. Yeniyor yani. Kuzu hep bendeki. Kuzu şırdanı.
Kuzu şırdanı.
Evet. Kuzu şırdanı, kuzu bumbarı. Tavsiye ederim yani tatla, tatmalarını. Beğenmezlerse para vermesinler. O kadar iddialıyım.
İddia büyük. Gerçekten iddia büyük. O zaman diyoruz ki nereden gelirsen gel.
yedi yirmi dört açığız.
yedi yirmi dört açık. Şırdanını ye, şırdancı Oğuz Dayı da şırdan yiyen insanlar Cumhurbaşkanı oluyor.